Arsada da altmış milyon metrekare alan belirledik ve bu altmış milyon metrekare alanın başvurularını yine iş yerlerinin başvurularını da on Ekim itibariyle almaya başlayacağız. yedi Kasım'a kadar da hem arsalarımızın hem iş yerlerimizin başvurularını almış olacağız. Hem müstakil ev yapabilecekleri parseller sunuyoruz, hem de e, müşterek yani katlı ev yapabilecekleri parseller sunuyoruz. Müşterek yapacak parsellerde e, kardeşlerimiz e, bizim belirleyeceğimiz üç bin metrekarelik, dört bin metrekarelik parsellerde e, kura sistemine göre belirlenecekler ve o işte yirmi beş otuz kişiyi e, biz yönetimiyle, teknik danışmanlığıyla, efendim oradaki zaten altyapılarını hazırlayacağız. O, ondan sonraki süreçte onlar ister kendileri yapacaklar, isterse kat karşılığı verebilecekler. Müstakil parsellerde ise üç yüz elli ila beş yüz metrekare büyüklüğünde e, parsellerimiz olacak. E, burada tek katlı ev yapabilecekler. Burada altyapısı hazırlanmış bir arsada vatandaşımız bin üç yüz lira taksitle e, kendi evini yapabilecek. İstediği gibi yapsın. İsterse bir artı bir yapsın, ister iki artı bir yapsın, ister üç artı bir yapsın. Yeter ki bizim o imar planı şartlarına e, uysun. Arsamızdaki ödeme şartları da e, bin liranın altında on yıl faizsiz.